Bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Birinci cümlede birleşik yapılı fiil kullanılmıştır. Her insan eleştiri yapabilir. Burada yapabilir kelimesi yapmak ve ebilmek fiillerinin birleşmesinden oluşmuş. Bu durumda A şıkkı doğru bir ifadedir. İkinci cümlede belirtisiz isim tamlaması vardır. Ama kişilerin eleştirilerinde yanılma payı hep vardır. Burada yanılma payı kelime grubu belirtisiz isim tamlamasıdır. O zaman cevabımız B şıkkı da olamaz. Üçüncü cümlede birden fazla sıfat fiil kullanılmıştır. Oysa zaman hiçbir zaman yanılmayan, işini bilen en güvenilir eleştirmendir. Baktığımız zaman yanılmayan, bilen ve güvenilir kelimeleri sıfat fiildir. Yani birden fazla sıfat fiil kullanılmıştır. Dördüncü cümlede ikileme zarf olarak kullanılmıştır. Onun elinden hiç kimse kurtulamaz. Onun verdiği hükümler er geç kendini gösterir. Kendini gösterir yüklem. Ne zaman gösterir? Er geç. Burada ikileme zaman zarfı olarak kullanılmıştır. Bu durumda D şıkkı da doğru bir ifade içermektedir. E şıkkına baktığımız zaman ise beşinci cümlede belgisiz zamir kullanılmıştır ifadesine yer verilmiş. Ondan daha iyi bir eleştirmen aramak boş bir çabadır. Burada ondan kelimesi bir kişi zamiridir. Bu sebepten ötürü beşinci cümlede belgisiz zamir yoktur. Cevap E şıkkıdır.